Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nurlan'ın dünyasındaki evleri tanıtacağız. Video çekerken böyle bir şey yarattık. Güzel şeyler.
Bakın ben burada aşağıda şey var. Basınç plakası var. Oraya basıyoruz, geliyoruz buraya.
He, şimdi şehri tanıtmaya başlayalım. Burada birinci ilk evimiz.
İşte burası.
İlk evimiz burası. Buradan burası. Böyle bir yer. Şuradan tuvalet var. Buradan tuvalet miydi?
Evet, tuvalet bura.
Ve bura tuvalet. Buraya kesmeyiz. Kesemeyiz. Ve buradan köpekler vardı.
Ama öldü.
Adı da koymuştuk. Boncuk koymuştuk. Burada et koymuştuk 3 tane. Şimdi benim ilk evim, Nurlan'ın birinci eviydi. Şimdi benim ilk evim.
Yanında da fark etme yeri var.
Evet, böyle bir yer. Burada hiçbir şey, bunlar hiçbir şey yok. Şimdi gidelim. Öbür evimize bakalım. Bu Nurlan'ın en güzel villası. En sonunda bir en güzel benim villam var. En sonunda görürsünüz.
Evet,
Burada böyle. Burada köpekler vardı. Her şeyi öldürünce onlar da gitti. Mezara kurdum mu kurmadım. Kurmadım.
Kurmadım.
Burada tuvalet nasıl açılıyor acaba?
<laughs> Bekle, unutmuşum. Bekle koyayım.
Tamam, sen oyuna kadar hemen oraları tanıtayım. Böyle burada mutfak. Mutfak. Sonra Kudru. Kudru. Evet, şimdi bura. Ha, telefon donuyor. Telefon donuyor. He. Düzeldi. Bura böyle üst kat helikopter var ya da uçak var. Uçak.
Havuzu gösterdin mi?
Hayır, şimdi göstereceğim. Havuz. Havuza gitmek için böyle gidiyorsun.
Yeah, alt katta kapı var ya.
Aa, geldik.
Alt katta kapı var ya. İşte bura.
Burada ölmek gidiyoruz.
Aa, koyayım.
Buna niye koymadık biz? Tamam, sen koy, ben öbür evimize geçiyorum. Bankaya gideceğiz. Ondan sonra bitecek. Kaç tane var? Bank şey. Buna gideceğiz. Sonra bankadan biteceğiz. Orada bir şey var. Ve evimiz böyle. Bunu da bilmiyorum. Bunu bir evim oğlu için yaptık. Ha, Şimdi buna kaçıyoruz.
Hayır.
Ay, neredeyiz?
Buradayız.
Bunda sonra ona geçiyoruz.
Evet.
Bunda güzel bir ev var. Ev olacak. Bunu böyle. Şimdi öbürsüne geçiyoruz. Buradan buraya köylüler koyduk. Mod yükledim ben. Bu köylü böyle oldu. Şimdi bu son. Bunu da gösterelim. Diğer iki video göstereceğiz.
Hayır.
Hayır, ben diğer iki video göstereyim. Yoksa çok geç gidiyor.
Üst kata gidelim.
Üst kata. Buradan bunu göstereyim. Burada paralar var. Böyle 2 2. En sonunda doğru. Güzel. Para. Bunu koy buraya. Koy bunu buraya. He.
Üst kata gidelim.
Şimdi üst katı göstereceğiz. Sonra bitireceğiz videoyu. Yoksa çok gidiyor. Video gönderebilmiyorum. İstesem bir gün video çekebiliyorum ama çekmeyeceğim. Olmuyor. <laughs> Burada tuvalet var, çok kötü.
Evet, belki de tuvalet olmaz.
O var kadar 24 saat kalıyorlar. Burada adam koymalısınız. Buradan para var da. He. Şimdi böyle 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 Ve bitti.
Hadi bakayım o, he.
3 dakika oldu. 3 dakika, 4 dakika.
Bütün şehri gösterelim.
Tamam. Bunda sonra kırmızı evi bitirelim. En sona bizim evimizi bir de sinemaya bırakalım.
Tamam.
Bunu. Bu ne, hapishane. Burada kız vardı ya. Kız mı vardı, oğlan mı?
Oğlan var.
Merhaba lan. O bu tarafta kız var. Kız.
Burada erkek uyumuş.
Merhaba kız. Bu görüntüyü göstermeliydik mi mesela? Tamam, bay bay, uyu sen. Ve buna bakıyoruz. Ve bu da uyumuş. Sen de kalk. Senin yüzünü görsünler. Tamam. <coughs> Şimdi
Bu da kim kırmış?
Bu siyahı da kırmızıyı gösterip videoyu bitiriyoruz. Buradan böyle slime. Bunu basıyorsunuz. Yukarıdan düşüyorsunuz. <coughs> Yine basıyorsunuz. Yine düşüyorsunuz. Sonra buradan zıplama var. <coughs> Sonra buradan eliyorsunuz. Gidiyorsunuz yere.